Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. MyTeci kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün güzel bir videoyla karşınızdayız. Videoya geçmeden önce ne yapıyoruz? Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve bildirimleri açmayı unutmuyoruz arkadaşlar. Evet, şimdi videomuza geçebiliriz. Instagram sayfamı ve Telegram sayfamı takip etmek istiyorsanız videonun açıklama bölümüne bırakmış olduğum linkten beni takip edebilirsiniz. Girmiş olduğumuz pozisyonları ve sinyalini beğenmiş olduğumuz pozisyonları orada sizlerle paylaşıyoruz arkadaşlar. Bu arada ekranda görmüş olduğunuz TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Size mailde detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, şimdi e, tabii ki hem Bitcoin'de e, aşağı yönlü hareket hem birçok coin'de de aşağı yönlü hareketler sert olmaya başladı. Dün Instagram'da ve Telegram'da arkadaşlar e, yapmış olduğumuz short yönlü paylaşımların şu an hepsi çok güzel bir şekilde devam ediyor. E, long pozisyonu iki paylaşımımızda şu an açıkçası e, evet stoplar patladı. Ama ileriki süreçlerde yukarı yönlü hareketlerin yine gelmesini bekliyorum. Hemen Bitcoin tarafına bakacak olursak arkadaşlar, Bitcoin aslında bir flama formasyonu, daha doğrusu simetrik üçgen formasyonu var demiştik şurada. Hemen size göstermek istiyorum. Şu bölgede arkadaşlar, şu bölgede bir simetrik üçgen formasyonu olduğunu söylemiştim. Evet, simetrik üçgen formasyonu ve simetrik üçgen formasyonu aşağı yönlü kırılmaya başlayınca buralarda çok oyalandık ve buralarda artık şunu diyebilirim ki bir bayrak formasyonu kendini gösterdi. Bayrak formasyonu da aslında yukarı yönlü hareketleri gösteren bir formasyon arkadaşlar. Ama tabii ki Bitcoin'i takip ettiğimiz zaman şu an için baktığımız zaman arkadaşlar yukarı yönlü çıkan trendin açıkçası şu an bozulduğuna dair hiçbir veri yok. Yani bizim için önemli olan şuradaki dip bölgenin altına düşmediği sürece bir sıkıntı yok. Yani buraya gelip şuradan retest yapıp aşağı yönlü düşerse o zaman şunu diyebilirim ki evet, trendin yapısı bozuldu. Change of karakter yapısı değişti ve aşağı yönlü hareketler devam edebilir diyebilirim arkadaşlar. Ama şu an için açıkçası evet birazcık düşüşler sert oldu altcoin'lerde ama Bitcoin şurada yükselen trendi aşağı yönlü kırdı ve burada bir fake hareket, fake out hareket yapıyor. E, sahte kırılımlarla açıkçası bizleri kandırmaya çalışıyorlar. E, şimdi normalde arkadaşlar o, şu an için beklentimiz buradaki, yani daha önce kırılan e, direnç bölgesi tabii ki desteğe dönüşeceği için yeşil yapayım burayı da. Evet, desteğe dönüşeceği için buradan yukarı yönlü normalde kaldığı trende devam etmesini bekliyorum. Likidasyon haritasına baktığım zaman zaten likidasyon haritası bana yukarı yönlü hareketlerin gelmesi gerektiğini gösteriyor.
Ee, şurada açıkçası seksen beş bin yüz seviyesindeki seksen iki milyon dolarlık bir likidasyon birikimini bırakmadan yukarı yönlü gitmek istememiş anladığım kadarıyla. Şu an için arkadaşlar maksimum seksen dokuz bin dolar seviyesinde de seksen altı milyon dolarlık bir likidasyon haritası var. seksen dokuz bin dolar seviyesinde aynen bayrak formasyon kırılımı birlikte yukarı yönlü hareketleri temsil ediyor. Yani, e, şu bölge, bakın şu bölge doksan bin dolar kadar olan bölgede çok ciddi bir longçuların, e, likidasyon ve stop bölgeleri var. Yani market maker dediğim gibi aşağıda hiçbir şey yokken, e, aşağı devam etmez. Şu an yukarısı full bir şekilde bekliyor. Mesela yetmiş dokuz bin kırk milyon, e, şurada doksan bir milyon, şurada seksen milyon, aralarda bu elli kırk elli milyon, yani şurada en azından bir beş yüz milyon dolarlık bir likidasyon birikimi var arkadaşlar. seksen sekiz ile doksan arasında. Dolayısıyla büyük ihtimalle oraya kadar da ileriki tarihlerde çıkacağımızı düşünüyoruz. Şu an için tabii ki herkesi bir fake hareket yaptı. Terste bıraktılar. Ama tabii ki, e, yukarı yönlü hareketlerimizin geleceğini düşünüyorum ileriki tarihlerde. Şimdi tabii sizlerle paylaşmış olduğumuz bazı veriler var arkadaşlar. Mesela C O T I ile ilgili, e, hatırlarsanız, e, ileriki geçmiş tarihte, e, çok ciddi bir satış baskısı olduğunu ve yakalamış olduğu direnç bölgesinden de aşağı yönlü dönüşümün olduğunu söylemiştim. Hemen şurada C O T I ile ilgili verimiz, paylaşımımız nerede onu göstereyim. Evet, bakın burada ne demiştim, hemen açalım. Ee, arkadaşlar çok ciddi bir satış baskısı var. Bakalım nereye kadar devam edebilecek ve daha önce iki defa, e, ayıların kazandığı bölgeye doğru gidiyor. Bana kalırsa long işlemi almamak en mantıklısı, short işlem için tetikte beklemek lazım demişim. Ve aynen o şekilde de oluyor arkadaşlar. Şu an C O T I'de gördüğünüz gibi, e, çok pardon, şöyle C O T I'de de gördüğümüz gibi arkadaşlar, evet, satış bölgesi, yani direnç bölgesinden tekrar satış yiyerek sıfır nokta sıfır doksan beşten sıfır nokta sıfır yetmiş beşe kadar, yani yükselen bir trende hemen burada göstermek istiyorum ben size. Evet, yükselen trende şu an teması gerçekleşti. Hatta daha da düşmüş yetmiş dörde kadar. Şu an aslında trendi, e, bozmadığımıza dair bir hareket bu. Yükselen trendimiz devam ediyor arkadaşlar. Trend çizgimize temasımız gerçekleşti ve buradan yukarı yönlü kaldığı trende devam edebilir. O yüzden takip etmekte kesinlikle fayda var. Şu an için beklentimizi karşıladı ve burada short işlemimizi kapattık. yetmiş beşte, yani sıfır nokta sıfır yetmiş beşte ben short işlemimi kapatmıştım. Dolayısıyla, e, sizler de eğer kapatmadıysanız kapatabilirsiniz arkadaşlar. Yani faydamız oluyorsa ne mutlu bize. Şimdi tabii ki bazı coinlerde de öyle arkadaşlar. E, D G B'de, R S R'de de mesela, e, aynı konu söz konusu. E, hem de bugün size önemli bir veri paylaşacağım arkadaşlar. Aramıza yeni katılan, e, takipçilerimiz var tabii ki. Ve uzun zamandır da kripto dünyasında olan kişiler de bunu bilmesi gerekiyor. E, Gördüğünüz gibi şu an R S L'de ikili e, tepe formasyonu çok net kendini gösterdi. Ve e, boyun çizgisi kırıldı. E, burası kırıldıktan sonra hedef bölgesini belirtmişim arkadaşlar. T P bir ve T P iki. T P bire gelip yukarı yönlü hareketlerine devam edebilir arkadaşlar. Yani trende kaldığı yerden devam edebilir. Ee, şu bölge kırılmadığı sürece, şurası kırılmadığı sürece korkulacak bir şeyin olmadığını düşünüyorum. Burası kırılırsa artık trendin yönü değişebilir arkadaşlar. Şu an için e, ikili tepe formasyonu iyi bir şekilde devam ediyor. Hemen şöyle sembollerden e, S T X Store. Evet, bakın bu bizi çok fena stopumuz patladı. Biz yukarı yönlü hareket beklerken hatta C T K, evet, Joti, Hibar. Hibar'da da arkadaşlar bir düşüş senaryosu bekliyor demiştim. Paylaşımımı Instagram'da ve Telegram'da zaten göstermiştim. Hemen tekrar burada göstereyim sizlere. Ee, evet burada. Paylaşım burada. Çok net bir şekilde düşüş senaryosu aktif demiştim. Ve aynen o şekilde de gerçekleşti arkadaşlar. Ee, daha sonra G R T demişim. Ee, G R T'yi de sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. Onu da göstereyim. G R T'de de çok güzel bir şekilde düşüş senaryosu aktifti. Boyun çizgisi kırılımı ile birlikte aşağı yönlü hareketler devam etti arkadaşlar. Ee, D G B'ye bakalım hemen hızlı bir şekilde. D G B. Bunda da aslında düşüş senaryosu bekliyorum demiştim. Evet, düşüş senaryosu şu an var ama aşağı yönlü salmıyorlar arkadaşlar. Onu da gördüm. Şöyle bak, bir çizgi çektiğim zaman, evet, düşen bir trend çizgisi çektiğim zaman bu tarz hareketlerde ben şunu gördüm her zaman. Düşüşler evet daha yavaş, daha stabil olarak devam ediyor. Şöyle, evet, düşüşler daha yavaş, daha stabil devam ediyor. Yani sıfır nokta sıfır on seviyesinin altına salmamaya çalışıyor yatırımcısı ama büyük ihtimal bu satış baskınız dayanamayacak ve aşağı yönlü hareketlere devam edecek arkadaşlar. Ee, I O T A'dan bahsedeyim. I O T A'da çok güzel bir şekilde aslında bir kama formasyonu gördük. Evet, şu an için e, beklentimizin dışında bir hareket gerçekleşti aslında. Şu bölgeden biz yukarı yönlü hareket beklemiştik. TrendFlex algı indikatörümüzde o bölgede çok güzel bize bir buy sinyali yaktı. Evet, burada bir buy sinyali yakmıştı. Ama tekrar e, satış Bitcoin ters yapınca sell'e döndük arkadaşlar. Ama şu an için baktığım zaman şöyle baktığım zaman arkadaşlar yükselen bir trendin daha bozulmadığını görüyorum. Aşağı yönlü kırılımların daha net bir şekilde gelmediğini görüyorum. Yani buradan yukarı yönlü zaten yatırımcısı da buradan bakın burada salmıyor gördüğünüz kadarıyla ve yukarı yönlü şöyle on beş dakikalık time frame'e gireyim. on beş dakikalık time frame'de yatırımcısı salmıyor ve yukarı yönlü hareketler devam ediyor. Yani aslında kaldığı yerden devam edebileceğini gösteriyor arkadaşlar bizlere. Yani e, yükselen trendin devam edebileceğini, kama formasyonun çalışabileceğini şu an görüyorum ben. Bakalım, çünkü trendin tekrar içerisine giriyor.
Evet arkadaşlar, bugün ben size neyi göstereceğim? Çok fazla lafı uzatmak da istemiyorum. Bu arada TrendFlex Algo indikatörüne sahip olmak isteyenler bana bir mail atabilir. E, mailde sizlere hem hediye edeceğim indikatörleri hem de TrendFlex Algo'nun nerelerde kullanabileceğini söyleyeceğim. Detaylardan bahsedeceğim arkadaşlar. E, size ben şunu söylemek istiyorum. Arkadaşlar, e, Binance'ın delist rehberini takip etmenizi istiyorum. Binance'ın delist rehberini takip ettiğiniz sürece arkadaşlar düşüşleri daha iyi yakalayabilirsiniz. Bunu zaten Google'a yazdığınız zaman e, Google'da çıkıyor ve ben de isterseniz bunu açıklamalar bölümüne yazabilirim, bırakabilirim. Açıklama bölümünde de direkt bu sayfaya ulaşabilirsiniz. Eğer İngilizceniz yoksa Türkçe diline çevirdiğiniz takdirde normal Türkçe'ye dönüyor e, ve burada birçok işlemin çıkarılabileceğini, mesela Combo ile Lina'yı e, delist edebileceklerini söylemişlerdi ve Combo ile Lina gerçekten çok ciddi bir şekilde düştü. Ben bunu tekrar İngilizce alayım. Evet, Combo ve Lina yavaş yavaş düşmeye başladı hatta. Şöyle bir göstermek istiyorum sizlere. E tabi delist oldu ama şöyle göstermek istiyorum. Bir saniye. Tabi bazı e, bazı şeylerde e, şu bir saatlik time frame'e gideyim. Bakın normalde KuGex borsasında çok ciddi düşmelere başlamış. E, normalde arkadaşlar bu tarz grafiklerde e, bu tarz e, delist haberlerini takip ederseniz mesela A S T, Burger, ondan sonra Combo, Lina gibi coinleri delist edeceğini söylemiş e, Binance. Ve dolayısıyla Combo ve Lina'da çok ciddi düşüşler gerçekleşmişti. E, hatırlarsanız yüzde yirmi beş, yüzde otuz gibi düşüşler gerçekleşti. Bu düşüşleri yakalayabilme şansınız var kısa sürede bile olsa. Yani düşüşleri yakalarsanız para kazanma ihtimaliniz yüksek. Biz Combo'dan evet paramızı kazandık ama delist haberi olduğu için biraz riskli bir yatırım arkadaşlar. Öyle yani herkesin e, açıkçası hani söyleyebileceğim bir şey değil ama e, küçücük bir fırsat bile olsa o zamanlamayı eğer iyi ayarlayabilirseniz ger- gerçekten bu e, Binance'ın şu tarihte delist edebileceğim dediği saate kadar işlem yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şu an ayın yirmi sekizi gece üçe kadar delist edilecek denmiş ve dolayısıyla arkadaşlar e, dün akşam gece üçte evet kapanmıştı, doğru. E, o tarihe kadar delist ol, e, delist işlemine kadar bir para kazanma şansınız vardı. Birçok coin de bu şekilde devam ediyor zaten arkadaşlar. Yani aşağı yönlü hareketlerde mesela şu an en fazla düşen coin'e bakmak istiyorum buradan. Hook mesela. Hook da aynen Combo'da bu şekildeydi aslında. Yavaş yavaş düşmelere başladıktan sonra bir tepki yükselişi, daha sonra gitgide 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 yüzde kırklara kadar bir düşüş gerçekleşti. O üç günlük düşüşü yakalayabiliyorsanız ne ala size. Bakın şu an Hook'ta da bir trend kırılımı gerçekleşmiş arkadaşlar, görüyorsunuz. Çok ciddi bir trend kırılımı gerçekleşmiş. Bir önceki e, dip bölgesinin bile altına düşmüş. Yani bu düşüş trendine girdiğini gösteren bir işaret. Hatta ben kaçırdım mı diye bakıyorum. Hook'ta ilgili bir haber mi var diye bakıyorum hemen hızlı bir şekilde.
Yani Gala var. B N B e, evet yok. Hook'la ilgili bir sıkıntı yok. Evet. Evet. Instagram, Telegram, Facebook, X, WhatsApp gruplarından da bilgileri de alabilirsiniz diyor arkadaşlar. Şu an için Gala. Bir bakayım Gala. Evet. Aynen bakın şu an görüldüğü gibi Gala'da bir delist haberi geldikten sonra farklı bir para e, birimiyle bile delist edilme haberi bile yeterli olabiliyor bir coin için. Görüyorsunuz çok ciddi bir kırılım gelmiş. Şu an sınırda aslında trendin yönünü değiştirebilecek bölgenin altında, eğer daha da düşerse artık trend yeterince değişmiş olabilir. Ya aslında şöyle bir şey söylemek istiyorum size. Şöyle şu bölgenin altına düştüğü için bir sinyal veriyor zaten. Trendin yönü değişebilir sinyali. Nasıl olabilir şimdi? Burada e, pozisyon nasıl ilerleyebilir? Onu da size göstereyim arkadaşlar. Fırçamı alayım. Şimdi tabii geldi bu şekilde yukarı yönlü hareketlerle kırılım geldi. Şuraya şu şekilde bir tepe yaparsa, ya buradaki tepenin üzerine yeni bir tepe yaparsa o zaman trendin yönü yukarı yönlü olarak devam edebilir. Ama o hacim var mı şu an onu da bilmiyorum. Takip etmek lazım, kontrol etmek lazım. Bu şekilde yukarı yönlü çıkabilirse o zaman yırtabilir arkadaşlar. dört saatlik veriye bakayım. Aslında dört saatlik veride tek bir mum hamlesi görüyoruz. Yani yırtabilir tabii ki. Tekrar kontrol etmek lazım. Ee, takibimizden çıkarmamamız lazım. Hemen şöyle bakalım. Aynen şu an Bitcoin ile ilgili takibimiz devam ediyor arkadaşlar. Ee, bugün normalde bunu söylemek istedim sizlere. Binance'ın delist e, rehberini takip edin. Bu sayfayı takip edin. Çünkü burada e, evet delist haberini çıktıktan sonra bir iki gün süre veriyorlar. O süre zarfında para kazanabilirsiniz. Ve e, yeni haberleri, yeni çıkacak coinleri de buralardan takip edebilirsiniz arkadaşlar. Çıkart. Hemen bir bakalım. Hook'la ilgili bir haber gelmiş arkadaşlar. Bunu da okumak gerekiyor aslında.
Evet, yeni para birimleri mevcuttur diyor Hook ve Magic satın alımları için. Evet, detayları da siz de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Vaktinizi de almak istemiyorum daha fazla. Evet, bana sormak istediğiniz sorular varsa sorabilirsiniz. Ee, aklınıza takılan soruları lütfen sormaktan çekinmeyin. Dediğim gibi TrendFlex algı indikatörüne sahip olmak istiyorsanız bana bir mail atmanız yeterli. Bu arada E G L T'de de arkadaşlar bir oba formasyonu vardı. Oba formasyonu ve boyun çizgisinin kırılımıyla birlikte aşağı kadar çok ciddi bir düşüş yaparak kar realizasyonu yaptık. T P iki seviyesine kadar geldi ve bu pozisyondan sonra pozisyonu terk ettik. Şimdi şöyle baktığım zaman dört saatlik time frame'e, dört saatlik time frame'de çok ciddi bir düşüşün olduğunu görebiliyorum. Ve yukarı yönlü hareketler gelmesi için de on altı otuzdaki destek bölgesinin açıkçası ulaşması gerekiyor ve buradan sonra yukarı yönlü hareketler de gelebilir. İleriki tarihlerde çok sert hareketler görebiliriz yukarı doğru. Çünkü neden onu da söyleyeyim. Arkadaşlar, shortçular çok ciddi para kazandı bu dönemde. Bakın bu bölgenin daha likiditesi alınmadığını görüyorum. Yukarı yönlü hiçbir şekilde bir hareket yok. Yani şu bölge bomboş olarak görünüyor. Ve buradan short işlemi açan, mesela buradan short işlemi açan, buradan short işlemi açan, buradan short işlemi açan kimse henüz patlatılmadı. Ve dolayısıyla ileriki dönemlerde çok ciddi yukarı yönlü hareketler gelebilir. Takip etmekte kesinlikle fayda var. Evet arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. E, aklınıza takılan sorular varsa dediğim gibi sorabilirsiniz. E, haftalık time frame'de de son kez bir Bitcoin'e bakmak istiyorum. Haftalık time frame'de Bitcoin'e baktığım zaman beklendiğimi karşılıyor. Hiçbir sıkıntı yok. Evet. Korkulacak bir senaryonun şu an olmadığını görüyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.